beni öpersen Belki de ben Fransız olurum Şehre inerim Bir sinema yağmura çalar Otomobil icat olunur Zarif oğlu ölür Dünyadaki tüm zenciler 40 yaşından büyüktür Senegaliler dahil değil Sen beni öpersen Belki de bulvarlar iltihaplanır Çağdaş coğrafyalarda üretir cesetlerini Siyaset bilim. O vakit bir sufiyi darplarla gebertebilirsin Hayat bir yanıyla güzeldir canım. Sen de güzelsin. Yoksa seni rahatsız mı ettim? Sen beni öpersen belki de aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette atabilmek gibidir seni sevmek sevgilim. Elbette gayet rasyoneldir alttan atlamak. Freud diye bir şey yoktur. Sen beni öpersen belki de ben gangsterleşirim. Belki de şair olurum, seni de aldırırım yanıma. Bilesin, göğsümde hangi yöne açmış tek gülsün. Yani ya bu eller öpülür, ya sen öldürülürsün. Hadi, işte çay koyayım.